Başkanım, Sayın Rektörüm, kıymetli protokol üyeleri, çok kıymetli velilerimiz ve sevgili genç yeni mezunlarımız. SANKO Üniversitesi Tıp Fakültesi iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki akademik yılı mezuniyet törenine ve özel SANKO Okulları Abdulkadir Konukoğlu Spor ve Kültür Merkezi'ne hepiniz hoş geldiniz.
Ha, bir göreve geldiniz. Ya o görevde belirli süre kalın, ondan sonra ayrılın. Ben SANKO Holding'den ayrılacağımı altmış beş yaşında on beş yıl, on altı yıl önce anons ettim. Odalar e, Sanayi Odası'ndan ayrılacağımı yine on beş on altı yıl ettim. E, burada on beş yılı tamamlam çok uzun. Onun için dokuzuncu yılda dedim ki artık e, ben gideyim, bizim e, Zeki gelsin, onun arkasından, çünkü Adil e, sırada ve e, öbür gençler sırada. Çünkü her gel, her gelen, Sayın Valim çok iyi bilir, her gittiği şehirde bir yenilikler çığ gibi açar. Yeni geldiğiniz zaman o bitiyor, yeni bir dönem başlıyor. İnşallah ben Zeki'nin benden daha iyi yöneteceğini ve daha ileri gideceğine inanıyorum. Yani ben bugün ayrılıyorum diye sizleri bırakmıyoruz. Bir kadem üste çıkıyoruz. Görevi biraderlerimize teslim ediyoruz. Ben kendisini ve Sayın Rektörüm ve tüm ekibini doktorlarla bugüne kadar birlikte çalıştık. Hakkınızı helal edin. Çocuklar size helal edin bir hatamız olduysa. Benim hakkım hepinize helal olsun.
Abdülkadir abim kuruluşundan bugüne kadar büyük bir başarı ve özveriyle sürdürdüğü SANKO Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkanlık görevini bugün bana devrederek onursal başkanımız olarak bizlerle beraber olmaya devam edecektir. Önümüzdeki ilk hedeflenen biri üniversitemizin yeni bir kampüs kazandırmak. Konuyla ilgili Serince bölgesinde yer seçiminde bulunduk ve uygulayacağımız projeyi hazırladık.